Çin'den herkese selam. Bugün Yangzhou'da, yani oturduğumuz şehirde geleneksel kıyafet giyeceğim ve çekim yapacağım. Bugün onun vlogunu çekmek istiyorum. Hadi hep beraber orada görüşürüz. Şu anda geldik. Elbisemi seçtim. Elbisemi göstermeyeceğim. Sürpriz olsun giydikten sonra. Etrafı size biraz göstereyim hemen. Elbiseler burada. Burada makyaj ve saç yapılıyor. Ben kıyafetimi giymeye gidiyorum. Kıyafetimi giydim. Pembe tonlarında. Saçım ve makyajım hazır olunca banyodan gösteririm yine ben elbiseyi sizin için. Saçım modelini de seçtim. Şu anda saçımı yapmaya başladı. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Salam. Orange. We already did the ceremony, but it's not so complicated. It's just a normal ceremony. How to start. This is just for fun, not for.
这个估计今天晚上才下雨，这不是化了。
But generally, it's friendly for females. But if you are a boy, it's not easy to find a job. Yes, now in Korea I'm doing this. I know. Okay, good. Sachubikili, I don't understand this. Else outfit 70. That's nice. That's enough. You know, for those kind of job, they prefer women, prefer girls, not guys, like teaching kids.
Hazırlıklar tamam.
Change the shoes.
Okey. Ayakkabımı da getirdiler. Kıyafetim böyle.
Japan Haya.
Saçımın uzunluğuna bak. <laughs>
哇，厉害呀！厉害呀，我的炸鸡哥！哇，鼓掌鼓掌鼓掌鼓掌鼓掌！厉害，还可以。哇哇哇哇哇！
Şimdi çekim yapılan yere gidiyoruz. Buraya çok yakınmış, o yüzden yürüyerek gidiyoruz. Elinde de böyle bir aksesuar var. Burada ne güzel bir restoran varmış. Şöyle göstereyim. Bir yandan da canlı. <laughs> Karı koca çalışıyoruz. Elbise. Beğendim ben bu arada bayağı.
靠的地方，这个，Yeah, this street is very good. A little bit, yeah, yes, like this. Go, continue.
It's okay. People, if look at me, also take people. Çekimi bitirdik. Şu anda kıyafetimi çıkaracağım ve saçı fake olan saçı çıkaracaklar. Vlogun sonuna geldik arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolar gelecek. İstediğiniz herhangi bir video tarzı varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.